Yirmi bu şekilde yani tüm acentalar toplanıyor. Her hafta çıkarıyor. Evet.
Gidiyor, gidiyor. Arkadan gidiyor. İçeriden mi çekiyor? Öyle mi?
Bir dakika, bir dakika. Çabuk o zaman. Bir dakika.
Atilla yukarı, ben de diyecektim yukarı çık ben seni çekeyim ben.
Çekeyim abi.
Ya bir bekle, bir dur ya. Diş çekince dişin içine taşıyor musun? Lan neredesin?
Evet, yine aynı geldiğimiz yoldan. Efendim? Yok yok, geleceğiz şimdi içeri. Bitti, dönüyoruz. Buyurun.
Evet, giriş kısmını boş bırakalım. İlerleyebilirsiniz ileriye doğru. Evet, ilerleyebilirsiniz ileriye doğru. Evet, burayı anlatıyorum.
Mezarlık vardı.
Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Adım Yohan, size eşlik edeceğim. Toplamda dört bölüm gezeceğiz. Burası Azizler Evi milattan sonra dördüncü yüzyılda inşa edilmiştir. Burası ilk kurulduğunda bir tıp şifahane merkezi olarak kullanılıyordu. Burada ilaç üretiyorlardı. Tıpta da yılan figürleri görebilmektesiniz. Aynı şekilde yukarıda hemen sol köşede İki tane yılan başını vazoya sokmuş bir şekilde zehir akıtıyorlar. Zehir ise panzehiri temsil etmektedir. Dikkat ederseniz de yılanlar burada üzüm salkımına dolanıyor. Üzümler şarabı temsil ediyor. Şarap bizde köklü bir içecek olduğu için eskiden kan dolaşımı için ve yaralara kullanılıyordu. Aynı şekilde şu kolon kısımlarında da görebilirsiniz kobra ve yılan başlarını. Bu odanın içinde yedi tane mezarlık bulunmakta ve bu yedi mezarın içinde yüz elli iki din adamı oturuyor vaziyette defnedilmiştir. Bunların ilk üçü, elli ikisi Patrik oluyor. Patrik din lideri, diğer dördü yüzü ise metropolit oluyor. Metropolit bölgesel lider, en son defnedilen metropolit ise Morfiliksinos Hanna Dolabani mezarı bin dokuz yüz altmış dokuzda defnedildi. Eğer şu an günümüzde başka bir metropolit vefat ederse en eski mezar açılıyor, o da şu oluyor. Harçlar kırılıyor, içi küçük oda bir şekilde taştan yapılmış bir tane sandalye var. Mezarın içindeki en eski kemikleri bir kenara koyuyorlar ve yeni olanı sandalyenin üzerine oturtuluyor. Bu sistem sadece Süryani Ortodokslarda ve din adamlarında geçerlidir. Normal halk ise yerde yatay bir şekilde defnediliyor. Sandalyenin üzerinde oturtulmasının sebebi ise inancımıza göre İsa Mesih kıyamet günde doğudan geleceği için saygıyla ve hazır bir şekilde bekliyorlar. Evet, taşların siyahlığı Timur'a ait. Timur Ankara Savaşı'nı bin dört yüz ikide kazandıktan sonra ve önce gittiği birçok yere zarar veriyor. Timur Manastır'a geldiğinde manastırın çoğu kısmını yıktı. Yıkılan kısımları ise on beşinci yüzyılda tekrardan inşa ediliyor. Burada zaferan bitkisi yetiştiği için on beşinci yüzyılda ise Deyrulzafaran ismini alıyor. Deyrul manastır demek. Zaferan ise safran bitkisinden gelmektedir ve bazı rivayetlere göre harcın arasına da kullanılıyordu. Kapılar
Ee, burada giriş biraz dar. Kafanızı çarpmayın. İçerisi daha geniştir. Başlarınıza dikkat ederek efendim lütfen. Giriş biraz dar ama içerisi geniştir. Başınızı çarpmayın girerken çıkarken.
Dinliyoruz.
Evet. Evet, biraz sessiz olalım. Burayı da anlatacağım. Evet, burası Güneş Tapınağı manastırın en eski bölümüdür. Yaklaşık dört bin yıllık bir tapınaktır. Eskiden burada bir Süryaniler Hristiyan olmadan önce burada güneşe tapıyorduk. Pagandık. Milattan sonra birinci yüzyılda sıfır otuz yedide Urfa'da Hristiyanlığı toplu bir şekilde kabul ettikten sonra Süryani ismini alıyoruz. Bu karşı taraftaki kemer kısmı ise eskiden komple açıktı. Güneş ışınları buradan geçiyordu. Pencere ise otuz yıl önce bir din adamı tarafından açtırılmıştı. Burası havasız olduğu için. Şu yan kısım ise sunak kısmı oluyor. Burada güneşi çeşitli koç, koyun gibi kurbanlar kesiliyordu. Buranın orijinal zemini ise bu değil. Yaklaşık iki buçuk metre daha aşağıdadır. Bu tapınağın en büyük özelliği ise şu tavan kısmı oluyor. Altı sıra bu taraftan yatay bu şekilde. Altı sıra diğer taraftan da yatay bu şekilde. Orta sıra şu oluyor. V şeklinde kilit taşlarla doldurulmuştur. İlk önce duvarı yapıyorlar ve duvarı yaptıktan sonra içeriği kum toprağa dolduruyorlar ve taşları kumun üzerine geometrik bir şekilde diziyorlar. Taşların yukarıya doğru uzunluğu bir buçuk metredir ve her birinin ağırlığı ise bir buçuk ila iki ton arasında değişmektedir. Aslında biz şu an mezarlığın altındayız ve üzerimizde yaklaşık sekiz yüz ton ağırlık vardır. Taşlara buradan baktığınızda ya da buradan baktığınızda düz gibi gözükebilir. Şu giriş kısmına geldiğinizde nasıl yan dizildiğini görebilirsiniz. Buyurun. Mor Hananyo Kilisesi milattan sonra dördüncü yüzyılda inşa edilmiştir. Günlük ibadetlerimiz bu bölümde gerçekleşiyor. Günde yedi vakit ibadet yapılmaktadır. Bu yedi vakitin üçü toplu bir şekilde yapılıyor. Sabah, öğlen, akşam, diğer dördü ise şahsi bireysel ibadetler oluyor. Bir de haftada üç defa ayin yapılmaktadır. Çarşamba, cuma ve pazar günleri. Ayin günlerinde üst tarafa çıkılıyor. Ayin bölümü kutsal olduğu için bizde de herkes çıkamıyor. Bir tek din adamları ve diyakon dediğimiz ayini yönetenler çıkabiliyor. Ayin bölümünde ise iki tane makam kürsüsü bulunmakta. Bu yaklaşık dört yüz yıllık ceviz ağacından yapılmıştır. Lübnan'dan getirilmiştir. Diğeri ise yaklaşık beş yüz yıllık fil dişi işlemeli ceviz ağacından Hindistan'dan getirilmiştir. Dönemin din adamları, patrikleri bu iki makam kürsüyü kullanıyorlardı. Yan taraftaki fresk bin iki yüz yıllık bir fresktir. Hindistan'dan getirilen orijinal kök boyalarıyla yapılmıştır ve arda kalan tek fresk Mor Hananyo'yu tasvir etmektedir. Mor Süryanice'de sayın veya yüce anlamına gelmektedir. Mor Hananyo sekizinci yüzyılda bu manastırda büyük çapta restorasyon yaptığı için manastır onun ismini de taşıyor. Sütunlar üç yüz yıllık sütunlardır. Üzerlerindeki yazılar ise Davut'un Zebur'undan geçen bazı Süryanice, Aramice yazılardır. Yukarıdaki bu kemer işlemeler, bunlar da dördüncü yüzyıldan kalan orijinal kemer işlemelerdir. Balkonlar on beşinci yüzyılda eklendi. Eskiden halk, cemaat buraya sığmadığı için yukarıya da çıkılıyordu ama şu an azaldığımız için ihtiyaç duyulmuyor. Son olarak şu yukarıdaki tablo yaklaşık yüz on beş yıllık bir tablodur. Ceylan derisi üzerinden yapılmıştır. Suruçlu Mor Yakup'u tasvir etmektedir. Suruçlu Mor Yakup beşinci yüzyılda Haran Üniversitesi'nin rektörüydü. Mezarı ise Diyarbakır'daki Meryem Ana Kilisesi'nde. Bu bölümde aklınıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Efendim? Manastır halen aktiftir, evet. Onlar Davut Evet, onlar Davut'un Zebur'dan geçen Süryanice yazılardır. Bochum'da Parlamento ve Senin isminle düşmanlar senin isminle düşmanları ezeceğiz anlamına geliyor. Var var zaten. Onlar hatta bütün dualarımız e, ilahilerimiz.
Çekmeyecek gelir kendine. Vereyim bakayım nasıl çekiyor.
Evet, karşı sola geçebiliriz.
Bir de buraları anlatırlar gayrı.
Evet, burası Meryem Ana Kilisesi milattan sonra dördüncü yüzyılda inşa edilmiştir. Arka kısım ayin kısmı oluyor. Şu an restorasyonda olduğu için kullanılmıyor. Bu üç kapı ise sarı tonlarındaki işlemeler kündekari tekniğiyle yapılmıştır. Çivisiz, tutkalsız ceviz ağacından yaklaşık üç yüz yirmi yıllık kapılardır. Şu yan tarafta bir tane matbaa bulunuyor. Patriğimiz dördüncü Petrus bin sekiz yüz yetmiş dörtte Londra'ya gittiğinde İngiltere Kraliçesi Victoria bu matbaayı ona hediye ediyor. Bu bölgeye gelen ilk matbaadır. İlk Latin harfli Mardin gazetesi de bu matbaada basılmıştır. Burada iki tane vaftiz havuzu bulunmakta. Karşı taraftaki sarı kapaklı olan yeni doğan bebekler içindir. Bu ise sonradan Hristiyan olanlar içindir, büyükler içindir. Sekizgen olmasının sebebi ise Nuh tufanında kurtulan sekiz kişiyi simgelemektedir. Nuh, eşi, üç oğlu ve üç gelini yaklaşık bin altı yüz yıllık bir taştır. İçeride ise iki tane tahterevan mevcut. Bunlar eski araçlar oluyor. Dönemin din adamları, patrikleri bu iki makam araçlarıyla taşıyorlardı. İki tane katır arkada ve önde olmak üzere kaldırıp taşıyorlar. Yaklaşık üç yüz yıllık araçlardır. Üzerlerindeki fotoğraflar ise bir Fransız gezgini tarafından çekilmiştir. Net bir yılı veya tarihi yoktur. Evet, geçip bakabilirsiniz temas etmeden.
Orası neden üç kapı?
Üç kapı giriş yerleri oluyor, bir de baba ve kutsal temsil ediyor. Evet. Turumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Giriş tabloda güzel fotoğraflar çek.
Evet. Ee, istiyorsanız buraya da girelim.
Ha, tamam.
Ondan sonra
Tamam.